Herkese merhaba. Ben Esin Salkım. Orijinal yayınları TYT AYT Geometri kitabından Doğruda Açılar konusunda seçtiğim 15 sorunun çözümünü sizlerle paylaşacağım. Soruların çözümüne geçmeden önce kısaca konu özetine şöyle birlikte göz gezdirelim istiyorum. Paralel iki doğrunun bir kesen ile yaptığı açılar. A ile C, B ile D, X ile Z, Y ile T ters açılardır. A ile X, D ile T, B ile Y, C ile Z açıları yöndeş açılardır. D ile Y, C ile X iç ve ters açılardır. Karşıt durumlu açılarda aynı yöne bakan paralellerin arasında kalan D ile X toplamı 180, aynı şekilde C ile Y toplamı yine 180 derecedir. Dış ve ters A ile Z, B ile T dış ve ters açılardır. Gelelim tümler açılara. Ölçüleri toplamı 90 derece olan açılara tümler açılar denir. 20'nin tümleyeni 90'a tamamlayalım. 70 derece. Açı alfa ise tümleyeni 90 eksi alfadır. Bütünler açılar, ölçüleri toplamı 180 derece olan açılara bütünler açılar denir. 50'nin bütünleyeni 130 derece. Açı alfa ise bütünleyeni de 180 eksi alfa olacaktır. Z kuralından A ile B birbirlerine eşittir. İkinci özellikte M kuralından aynı yöne bakan açılar toplamı A ile B toplamı diğer yöne bakan X'e eşittir. Yine iki paralelin arasında kalan aynı yönlü açılar A ile B toplamı 180 derece. Kalem ucu da dediğimiz paralellerin arasında kalan 3 açı toplamı A, B, C 360 derece. D1 ile D2 paralel doğruların zikzaklarla oluşturduğumuz açılar aynı yöne bakan X ile Y toplamı, diğer yöne bakan A ile B toplamları da birbirine eşittir. Bu kısa özetten sonra soruların çözümüne geçelim ve özelliklerinin nasıl kullanıldığını tek tek görelim. Birinci soruda bir açının tümleri. Açıya alfa diyelim. Tümleri 90 eksi alfa. Bütünleri 180 eksi alfa. Toplamları eşittir 190 derece olduğuna göre. Şimdi alfa eksi alfa eksi 2 alfa eşittirin sağ tarafına artı 2 alfa geçti. 180 90 ile toplamı 270, 190'ı eksi 190 aldık. 80 demek ki alfa da buradan kaç derece?
40 derece olarak doğru yanıt B seçeneği karşımıza çıktı. İkinci sorunun çözümüne geçtik. X açısının tümleri. Neydi tümler? 90 eksi x. Y açısının bütünleri 180 eksi y. Birbirine eşittir verilmiş soruda. Eksi y diğer tarafa artı y geçti. Y eksi x 90, 180'in yanına eksi 90, 180'den 90 çıkınca da 90 kaldı. X artı y'yi de 126 verince x artı y'yi alt alta yazdık 126. İki denklemin alt alta çözümünden eksi x artı x birbirini götürdü. 2y eşittir 216. Y de buradan 108 derece çıktı. Denklemlerden herhangi birinde y'yi yerine yazdığımızda x açısı karşımıza 18 derece olarak çıkacaktır. Peki soruda bizden istenilen x'in y'ye oranı 18'in 108'e oranı sadeleştirdiğimizde 1/6 doğru yanıt D seçeneği. Üçüncü sorumuzun çözümüne bakalım. BE DE'ye pardon BC DE'ye paralel. DE BC. Bir Z kuralı oluştu. Y 76 ile yani Y ile 76 iç ters açı özelliğinden birbirlerine eşit. DF ile BA. DF BA'yı da biraz uzattık. Aynı şekilde 43 artı Y 76 artı X'e 43 artı Y 76 artı X'e iç ters açı özelliğinden eşit oldu. Y 76 bulmuştuk. Demek ki 43 de X'e eşit. Soruda bizden X ile Y'nin toplamını istemişti. X artı Y. 43 artı 76 toplamları 119 derece D şıkkında verilmiş. Bir diğer sorumuzun çözümüne geçtik. Dördüncü soruda BA, DC ve EF birbirlerine paralel. 3 doğru. Hatırlayalım. Paralel doğruları bir kesenle oluşturduğu açılar. Aynı yöne bakan paralelin arasında kalan iki açı. Toplamları kaç dereceydi? 180. B açısı 112 derece verilmiş. 180'e tamamlamak için kaç ister? 68. ED açıortay olduğuna göre 68'i iki eş parçaya böldük. 34. Yine aynı yönlü açılar toplamı 180 dereceyi vereceğinden alfa açısı bize kaç derece olarak çıkacak karşımıza? 146.
Beşinci sorumuz. BA CD'ye paralel. Verilenleri uzattım. Aynı şekilde 3x eksi 20 40. 3x eksi 20 40'a iç ters açı özelliğinden eşit oldu. Bu denklemin çözümünde eksi 20 artı 20, 40 ile 20'yi topladık 60. Her iki denklemi 3 ile sadeleştirdiğimizde x açısını 20 derece bulduk. DE BC'ye paralel. DE BC'ye paralel. Bunları da uzatınca yine aynı şekilde 40 ile 2y artı 10, 40 eşittir 2y artı 10 iç ters açı özelliğinden birbirlerine eşit oldular. Denklemin çözümünden onu diğer tarafa attık. 2y 30, y de buradan 15 derece geldi. Sorunun bizden istenilen x eksi y farkı kaç derecedir? X'i 20, y'yi de 15 bulmuştuk. Farkları da 5 derece. Doğru cevap A şıkkı. Altıncı sorumuzda ne verilmiş? BA DE'ye paralel. Peki bu tip sorularda sivri uçtan her ikisine paralel olacak üçüncü bir doğru çizdik. Artık öğrenmiştik. Aynı yönlü açılar toplamları 180 derece. 122'yi 180'e tamamlamak için 58 derece kaldı bu açıya. DE paraleldi. Yine bir Z yani iç ters açı oluştu. 108 derece iç ters açı özelliğinden alfa da 108 derece çıkacaktır. Doğru yanıt B seçeneği. Yedinci sorumuz. Yukarıda şerit çizgileri birbirine paralel olan M harfleri aşağıdaki gibi bir karton üzerinde birleştiriliyor. Aynı yönlü açılar toplamları birbirlerine eşitti. Hatırlayalım. M kuralı da demiştik. Aynı yönlü açılar toplamları birbirlerine eşittir. Tabii ki doğrular paralel ise. 80 diğer yöne bakan 30'a 80 olması için bu açıya da 50 kaldı. Doğruda açılar 180'e tamamlardı. İki açı doğru açı birbirlerini.
50 180'e tamamlamasına 130 ister. 130'u da 65 ve 65 olarak paylaştırdık. Şimdi aynı yöne bakan açılar. 65 artı 40 diğer yönde alfa. Demek ki alfa 65 açısı ve 40 açısının toplamları 105 derece olarak çıktı. Doğru yanıt A seçeneği. 8. sorumuz. Bu tip sorularda mutlaka açıları harflendirelim. X, X, Y, Y. Buraya da Z dedik. Şimdi şöyle bir üzerinden geçip daha iyi görmemizi sağlayacağız. Aynı yönlü açılar. Z ile X toplamları, Z ile X toplamı diğer yön alfaya eşit. Bir başka kuralımız yine M kuralı. Z ile bu sefer 2x. Z ile 2x diğer yön Y. Şimdi soruyu okumaya devam ettik. 80'i hiç kullanmadık. O zaman 80'i de içine alan bakalım. Aynı yön 80 ve 2x. Demek ki 2x artı 80 diğer yöne 80 2x diğer yön Y ve Y'den 2'ye oldu. Y'yi hemen yerine yazalım. Çünkü benden istenilen alfaydı. Soruda alfa kaç derece demiş. Yani z artı x'i bulmaya. 2x artı 80. Y yerine z artı 2x yazdık. Paranteze dağıtalım 2'yi. 2z artı 4x. Denklem çözümünde 2x 4x'in yanına eksi 2x geçti. 4x'ten çıkarınca yine 2x. Ortak iki parantezine de alınca x artı z eşittir 80. X artı z zaten alfa demiştik. Alfa da eşittir. Buradan kaç derece oldu? 40 derece. Doğru yanıt A seçeneği. Dokuzuncu sorumuzda ne verilmiş? CF açıortay. Evet, CF açıortay. Ve aynı zamanda KL ile birbirlerine paralel. Paralel doğrularda oluşan açılar alfaya iç ters açı özelliğinden alfa. Açıortaydı. Yine alfa oldu. BA DE'ye. BA DE'ye paralel.
Uzattım paralelleri. 30 derece ters açı özelliğinden 30 derece olarak geçti. Şekli biraz sadeleştirip yan tarafa tekrar çizeyim. 40 derece. Bu açıda 30 artı alfa. Diğer yöne bakan alfa alfadan 2 alfa. Ne demiştik? Aynı yöne bakan açılar toplamları diğer yöne bakan açılar toplamları birbirine eşit. 40 artı 30 artı alfadan 70 artı alfa. Diğer yönde 2 alfa. Denklem çözümünde alfa eşittir 70 derece olacaktır. Doğru yanıt B seçeneği. 10. sorumuz. Çözüme devam ediyoruz. Dikdörtgen şeklindeki bir mermer blok üzerindeki açı ölçülerine göre kesilerek iki parçaya ayrılacak. Buna göre mermer üzerinde ölçüsü belirtilmemiş olan alfa açısı kaç derece? Şimdi dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine paraleldi. Doğru açı 180'e tamamlayacağı için 140'ı 180'e tamamladık 40, 130'u 180'e tamamladık 50. Zikzaklarda aynı yöne bakan açılar toplamı diğer yöne bakan açılar toplamları birbirlerine eşitti. Şimdi aşağı yöne bakanlara bakalım. 40, 50, 90 artı alfa. Yukarı yönde 100 ve 65. 100, 65. 90, eksi 90 geçti. 165'ten 90 çıkardık. Alfayı 75 derece bulduk. Doğru yanıt D seçeneği olarak verilmiş. Şekil 1'de tavanla 44 derecelik açı yapacak şekilde bir ipe bağlı olarak verilen sarkaç belli bir yükseklikten serbest bırakıldığında önündeki C, D, E noktalarına konulmuş engellere takılarak şekil 2'deki görüntüyü oluşturmuştur. Şekil 2'de sarkacın ucunun bağlı olduğu EA kısmı tavana paralel olup engeller üzerinde oluşan açı ölçülerine göre şekil 1'de A, A, B ve C açısının ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş. Alfa diyelim buraya. Peki şekil 2'ye şöyle bir göz gezdirelim. Bu tip sorularda C ve D'den paraleller çizelim. Paralel doğrular aynı yöne bakan 180'e tamamlayacağı için 150 kaç ister? 30. 152 30 çıkaralım.
122 derece kaldı. Yine 180'e tamamlayalım. 122'yi 58, 58, 138'den 58 çıkaralım. 80 derece kaldı. İç ters açılardan yine 80 derece CB açısı 80 dereceyi bulduk. Peki aynı şekilde şimdi gelelim. 80 derece bulmuştuk. Demek ki alfa artı 44 80 derece. 44 diğer tarafa eksi 44 geçsin. 80'den de 44 çıkardık. 36 derece kaldı. Bizden de zaten alfayı istemişti. Doğru yanıt C seçeneği. 12. soruya geldiğimizde A1K B2L, A1K B2L doğruları birbirlerine paralel verilmiş. Aynı zamanda oluşan şuradaki açılar birbirlerine eşit, unutmadan alfaya alfa diyelim. A1 ile A2, B1 ile B2 uçları şekil 2'deki gibi birleştirildiğinde A ve B noktalarında oluşan açıların ölçüleri X ve Y'dir. Buna göre X eksi Y kaç derecedir? Şimdi karıştırmamak için öncelikle A1K 104 90 B1. Şimdi A1K 104 90 ve B. Bunu işaretledim. Renklerini değiştireyim. Daha net görülsün. A2 L B2. Bunu çizerken de oluşan açılar 85 derece, 75 verilmiş. Unutmadan bu açı yine alfa. Şimdi doğruları takip ederek aynı yönlü açılar toplamının 180 derece kuralını, pardon, aynı yönlü açılar toplamı birbirine eşit kuralını kullanalım. Alfa yukarıya baktım. Alfa ve 90 derece. Alfa artı 90 derece. Mavide aşağıya bakan açılar 104 ve Y. 104 artı Y. Buradan bir alfayı çekelim. 90 eksi 90 geçsin 104'ten. Yani 14 artı Y dursun. Şimdi devam edelim. Şimdi mor çizgilerde aşağıya bakan açılara bakalım.
X ve 75. Yukarıya bakan 85. Mor çizgileri devam ediyorum. Yukarıya bakan alfa. Alfayı yerine yazdığımda x artı 75, 85 artı 14 artı y idi. Peki benden istenilen soruda x eksi y. Demek ki y'yi bu tarafa aldım. X eksi y. 75'te eksi 75 geçti. 85'ten 75 çıkardığımda 10. 14 de burada x eksi y farkının 24 derece olduğunu bulmuş olduk. Doğru cevap D seçeneğinde verilmiş. Farklı renklerde dikdörtgen biçimindeki 3 karton aşağıdaki gibi üst üste konuluyor. Peki, yukarıda verilen açı ölçülerine göre alfa kaç derecedir? 150 derece verilmiş. 30 derece 180'e tamamlayalım. Uzatalım biraz. Şimdi 110 derece yöndeş açı özelliğinden yine 110 derecedir. 90 derece. 70 derece 180'e tamamladık. Araya 20 kalır. 90, 70, 20, 180 olması için. Şimdi bu uzunluğu uzattım biraz. Alfa ile alfa yöndeş açılardan yine birbirlerine eşit. 90'a tamamlaması için 20 bulmuştuk. 70. 30 buradaydı. Demek ki 100 buraya kaç derece kaldı? 80. Doğru açılar birbirini 180'e tamamlayacaklarından 100 açısı eşittir alfa. Şıklara baktık. C'de doğru verilmiş. Gelelim 14. sorumuzun çözümüne. Şekildeki görselde bir bilgisayar anahtarındaki devre yolları gösterilmiş. AB, biraz büyüteyim. AB, LK'ya, o da NP'ye ve ED birbirlerine paralel.
ABC 130 derece, ABC 130 derece ve MNP 150 derece verilmiş. Yukarıdaki verilere göre EDC ve MLK açılarının ölçülerinin toplamı. EDC'ye alfa, MLK'ya da beta diyelim. Alfa ve beta. Şekli biraz daha büyüteyim. Peki, şimdi kalem ucunda da vardı bu özellik. Bir kez daha hatırlayalım. Aynı yöne bakan 3 tane açının ölçüleri toplamı 180 dereceydi. M açısının ölçüsü 150 beta demiştik. Demek ki M açısının ölçüsü 360 olabilmesi için 360'tan 150'yi çıkaralım. 210 eksi beta. M açısının ölçüsü 210 eksi beta. Aynı şekilde A, B, C, D ve E. Gelelim C açısının ölçüsüne. 130 derece alfa 360'a tamamlaması için 360'tan 130'u çıkaralım. 230 eksi alfa, bu da C açısının ölçüsünü verecektir bize. Bizden istenilen bunların toplamıydı. Peki oluşan buradaki dörtgende 90, 90, 180. Demek ki M açısı ile C açısının ölçüleri toplamı 180 derece olacağından yerine yazdık. M açısı 210 eksi beta. C açısı 230 eksi alfa. O da eşittir 180. Eksi alfa eksi beta. Diğer tarafa artı alfa artı beta olarak geçti. 180'i eşittirin sol tarafına aldığımda 210, 230, 440. 440'tan 180 çıkardığımda 440'tan 180'i çıkardım. 260 bizden istenilen cevap C seçeneği doğru.
Gelelim son sorumuza. AN, LB ve KC. AN, LB ve KC birbirlerine paralel. TL açıortay, TL açıortay olmak üzere bir elektrik ustası bir duvar üzerindeki A, B ve C noktalarındaki prizlere elektrik kablosunu şekildeki gibi göstermiş. Açılar üzerinde verilmiş. TLB açısı 110 derece, TKC açısı 140, ANT açısı da alfa derece. Soruda da TNA açısı yani alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Daha önce de buna benzer bir sorumuz vardı. Ne yapacaktık? Sivri köşeden yine hepsine paralel yeni bir doğru çizecektik. Şimdi 140 derece paralel doğrular birbirlerine aynı yönlü 180'e tamamlayacaklarından 40 derece kaldı. 110 derece birbirini yine 180'e tamamlayacağından 70 ister. 70 olabilmesi için buradaki açıya 30 derece kaldı. Açı ortay dedi. Bir 30 derece daha biz yazdık. Şimdi toplam 40, 30, 30 yani 100. 180'e tamamlayacağı için 80 derecedir. Yine aynı yönlü açılar birbirlerini 180'e tamamlarlar. Demek ki alfa açısını kaç bulduk? 100 bulduk. Doğru yanıt B seçeneği. Üçgende açılar konusunda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.